Ama belki Türkçe trap değildir lan. Belki Türkçe trap değildir lan. Çok kibar söylemiş. Bilmiyorsun chat. Belki trap değildir.
Yaşamak öyle zor, inan beklemenin hiç faydası yok.
Trapmiş. Olsun. Yapmayın. Ayıp.
Yazdıklarıma pek bir sadığım. İşte böyle. Dillerinde tek bir tanım. Tek tek tek. Sandığından daha yakın. Yarınlarım var benim, kursağımda takılı kalan on.
Şimdi bak ben müzikten... Dur tamam chat. Dur, Allah aşkına dur tamam. Özür dilerim. Tamam. Üzgünüm Eleven. Hiçbir yani ben şarkı müzik dinlemiyorum yayında. Onu... Umarım benden nefret etmezsin ama donate kısmında da o yüzden işte bu yüzden yazıyorum yani. Simit Menemen devam. Adam şimdi diyecek ki ulan amına kodumun çocuğunu altmış lira attık. Şarkıyı on beş saniyede kapattı. Chat'i de ayrı bir dangalak. Açtı sonra Simit Menemen izledi diyecek ya. Kulaklarım çınlayacak. Siz hep siz yüzde doksan sizin yüzünüzden yani. Tabii ki de.
Хоть ты мое море, миноре.